Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Ermenistan'da önemli bir gelişme oldu. Darbeci papazlar tutuklandı. Ne oldu? Nasıl darbeci papazlar? Din adamı darbe yapar mı? Şimdi konuya girmeden önce sizden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, ayrıca aşağıda videonun beğen butonuna basarsanız sevinirim. Ya videolar yüzlerce hatta bini aşan izlemeler oluyor ama beğenilere bakıyoruz elli yüz tane. Yani niye, bu çok mu zor bir beğeni basmak? Neden diyeceksiniz? Benim bu kanalda bir kazancım yok. Kanal ceza üstüne ceza alıyor. Kısıtlama üstüne kısıtlama alıyor. Benim tek derdim YouTube bir video ne kadar çok beğenilirse o kadar tavsiye edilenler listesine sokuyor. Benim derdim de bu bilgilerin üç kişi de olsa daha fazla insana ulaşması. Şimdi Ermenistan'da Paşinyan, Ermeni tarihinin en akıllı başbakanı olarak kendi adını altı harflerle yazdırdı. Ne yaptı? Türklerle çatışmayı değil, barışmayı, bir arada yaşamayı ve işbirliğine, ticari ortaklık, ortaklıklara gidecek yolları açmayı tercih etti ve bunu başardı. Sen misin bunu yapan? Ermenistan'da hem Rusçu hem de diasporanın beslediği, yemlediği papazlar e, Paşinyan'a karşı arkadaşlar önce halkı sokağa dökmeye çalıştılar. Sonra teröristleri, eski asalacıları falan. Onda da başarılı olmayınca e, darbe girişiminde bulundukları ortaya çıktı. Paşinyan bunu faş etti işte. Ermeni Apostolik Kilisesi e, başındaki adam e, darbe yap, darbecilerle işbirliği yaptığını deşifre edince Paşinyan bir süre durdu. Şimdi bugün Ermenistan radyosunun internet sitesinde bir haber okudum. Diyor ki e, dört tane rahip papaz falan, yani statüleri, e, sıfatlarını söylüyorum ama e, şey, affedersiniz, dört tane başpiskopos diyor. Gözaltına alındı. Bunlardan biri de en üst düzey din adamlarından biri olan baş, başpiskopos Arşak e, Haçatryan, Haçaturyan değil, Haçatryan e, diyor. Baktım bu Arşak Haçatryan kim? Oo, adam dehşet biri. Adam ta iki bin on sekiz yılında e, Katolikos ikinci Karekin'e karşı düzenlenen bir protestoda göstericinin e, sırt çantasında uyuşturucu yerleştirmek suçlamasıyla <laughs> soruşturma yapıldı. Adam işi gücü komploya, bizim İttihat Terakkiciler gibi. Daha doğrusu haşa haşa özür dilerim İttihatçılar, İttihatçılar gibi değil de bizim e, Fethullahçı teröristler gibi, yani bir adamın ayağını kaydırmak istiyorsan ona komplo kur. Ve e, Haçaturyan e, tutuklandı, hemen yargılandı ve enteresan bir ceza verildi. Şimdi darbeye teşebbüs cezası e, iki ay hapis cezası verildi. Bu benim kanaatim Ermenistan'ın kiliseye son uyarısıdır. Şimdi bu adamla ilgili de çok enteresan bilgiler var Ermeni medyasında. Tutuklamasından bir gün önce kendisinin mahrem bir sahnede görüntülendiği iddia edilmiş ve bu görüntü <laughs> medya sızdırmış Rus şey, Ermeni medyasına. Ee, ve sorguya çağrıldığı soruşturma komitesi binasından ayrılırken Ermeni Ulusal Güvenlik Servisi tarafından gözaltına alınıyor. Allah kimseyi rezil etmesin işte arkadaşlar, nefsinize hakim olmazsanız işte böyle rakipleriniz elinde maymuna çevrilirsiniz. Ee, Haçatryan e, bunlardan biri arkadaşlar. Düşün, psikopossun ya, yani çok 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 ayıp. Gerçekten çok ayıp. Yani işte hem baş psikopos estağfurullah, yani sana inanmış insanların kalbini ve dünyasını ne kadar yaktığını, yıktığını farkında mısın? İşte bizde de siyasiler var ya, hırsız olanların tamamı sevdiklerini ne kadar yıkıyorlar ama Ekrem'in sevdiklerine helal olsun. Adamlar İstanbul'da her gün bir mahallede hırsızımıza sahip çıkıyoruz mitingi yapıyorlar. Bu da dünya siyaset tarihine girdi. Kendi hırsızına sahip çıkma mitingleri. Hırsızımıza sahip çıkıyoruz mitingi. Neyse, Ermenistan'a gelelim arkadaşlar. Bu ıı, şey Haşat, e, Haçatryan'ın avukatı Arsen Babayan var. Bu sorgulamanın tutuklama biçiminde bir bahane olarak kullandığını ileri sürüyor. Ek bir sorgulama turunun gerçek bir amacı olmadığını ileri sürüyor, söylüyor ve sorulan soruları saçma ve anlamsız olarak nitelendiriyor. E, komplo, komplolar tabii ki saçma olur. Akıl olmaz komplolarda. Şimdi e, soruşturma komitesine göre ise ceza davası önceden anlaşılarak, anlaşarak hareket eden bir grup tarafından kamuya açık bir alanda uyuşturucu madde satışı yapmak suçundan kaynaklanıyor diyor. Babayan da Facebook'ta yaptığı canlı yayında diyor ki avukat Babayan, bundan daha saçma bir şey duymadık diyor. Ancak atfedilen eylemler ile suçlamalar arasında bir çelişki var diyor. E, Haçatryan e, aslarının birinin yardımıyla bir protestocunun sırt çantasına uyuşturucu yerleştirmek ve katılımcıyı itibarsızlaştırmak amacıyla bu eylemi düzenlemekle suçlanıyor. Ancak Babayan ceza davasının uyuşturucu satıcı, satışı ile ilgili olduğunu, göstericinin üzerinde uyuşturucu yerleştirerek itibarsızlaştırmaya çalışıldığı iddia etmediğini belirtiyor. Ya işte komplo kurban olmak böyle bir şey.
Anlaşıldı. Nik- Nikol Paşinyan bir de yani dini olan bir insan. Yani kiliseyi Nikol'a dağıttıracaklar. Enteresan. Babayan işte Babayan diyor, avukat ise yetkilileri siyasi nedenlerle bu suçlamaları yaptığını söylüyor. Haçatryan'ı e, itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Doğrudur, inanırım ama darbeye girişimde bulunmayacaktı diyor. Ayrıca iki bin on sekizde yaşanan olayın kronolojisine dikkat çekin diyor. iki bin on sekiz nereye, iki bin yirmi beş nereye? Tam yedi yıl sonra. Diyor ki Babayan, o dönemde soruşturma sırasında bazı kişilerin sırt çantasında bulunan uyuşturucunun Haçatryan, Haçatryan tarafından organize edilmiş olabileceğini söylüyorlar. O, o gün bugündür neredeydiniz diyor ki davadaki son eylem Temmuz iki bin yirmi beşte gerçekleştirildiğini söylemiş. Ancak daha fazla e, bilgi vermediler bana diyor. Ben anlamadım diyor. Bu kronoloji siyasi emrin ne zaman verildiğinin kanıtıdır diyor. Siyasi yetkililer Başpiskopos Arşak'a görüşleri ve açıklamaları nedeniyle siyasi zulmün ne zaman yapılmasını emretti diyor. Enteresan, bakın arkadaşlar. Kilise, Ermenistan'da kilise eğer boyun eğmese gördüğüm kadarıyla hükümet kilisenin içinden geçecek. Çünkü onlar için son şans. Eğer e, Türkiye ile barışamazlarsa, yani Azerbaycan'la, Türkiye derken Türkiye ile Azerbaycan'ı ayrı düşünme artık dünyada ve bölgede. E, Ermenistan'ın yok olacağını şey gördü. Yani öyle kala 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 küçük küçük aç fakir bir ülke kalacağını Paş, Paşinyan gördü. Bu Ermenicilik lobisinden beslenenler ise hayır barışa karşıyız, böyle devam etsin diyorlar. Bunlar arasında büyük bir kavga var ve bu kavga anladığım kadarıyla karşı taraf kilisede mevzilenmiş. Paşinyan kiliseye dalacak gibi. Tabii kilise eğer onlardan temizlenmesi. Ne diyelim, komşumuz sonuçta. Depremde yardımımıza koştular. Evet, doksanlı yıllarda, hatta her dönemde benim atalarımı öldürdüler ya Ermenilerin bize yaptığı zulüm Er- Erzurum'da. Ama şimdi insan gibi yaşamak istiyorlar. Biz de tam insan gibiyse Allah yardımcınız olsun. Gelin hep beraber insan gibi yaşayalım diyoruz. Durum bu. Ermenistan'da işler karışık gidiyor. Vallahi kiliseyle siyasetin kavgasını, yani biz hep orta çağda batıda olduğunu okuyorduk. Şimdi canlı canlı izleyeceğiz. Arkadaşlar çok önemli sosyolojik ve siyasi bir olay. Size tavsiyem Ermenistan'daki kilise ve siyasetin kavgasını günü gününe, anı anına takip edin. İnanın ufuklarınızda çok önemli etkisi olacaktır. Hoşça kalın.